Ay yine mi kedi gibi çıktın evden?
Ay inanmıyorum. Yine mi fark etmediniz çıktığımı evden ya?
Fark etmedim tabii. Dur bakayım. Ah! Ay o bu kombinezonla mı çıktın sen pide almaya?
Anneciğim bu... Ha, yatıyordum öyle üzerime bunu giyiverdim çıktım pide almaya işte.
Öyle mi? Pide nerede?
Pide bulamadım anne ya.
Nasıl pide bulamadın? Pide almaya gitmedin mi sen?
Pide almaya gittim, pide yok, bitmiş her yerde.
Nasıl bitmiş? Ay o koskoca Nişantaşı'nda pide mi bitmiş? Bana bak, sen bana doğruyu söyle bakayım. Ha? Sen nereden geliyorsun?
Pideciden.
Anlamadım ben bu işi. Bana bak. Yoksa sen evden kaçıp kaçıp geziyor musun ha? Bana bak. Volkan duyarsa öldürür seni.
Aşk olsun anne ya. Aa.
Ne?
Bir şey demedim ben.
Nasıl bir şey demedim? Duydum ben.
Aa, vallahi bir şey demedim anne ya.
Günaydın.
Günaydın.
Volkan'ı uyandırdınız mı?
Ha, git abini kaldır kızım. Bütün gün aç kalacak yoksa.
Volkan!
Ya, niye bağırıyorsun öyle? Git kapısından uyandır. Öğretemedim yani.
Öf, ne var be Aslı, bağırıyorsun Volkan Volkan sabah sabah.
Ah canım benim minik kuşum, burada mı uyudun sen? Yazık sana. Bana bak Aslı. Selin ne zaman gitti? Ha?
Kaçtı.
İfo teyzem. Gitmedim ben, buradayım.
Ay! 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 Ayo ben sana bunları yalnız bırakma demedim mi?
Volkan ne bu hali oğlum?
Selin ne yapıyorsun Volkan'la böyle ya?
Ay ne yapıyorum ya? Uyuyakalmışım, hayret bir şey ya. Üf.
Bak işte gördün, korktuğum başıma geldi efendim, geldi.
Dur.
Ah!
Ya oğlum ayıp değil mi? Utanmıyor musun? Nedir bu hal Allah'ını seversen?
Ya baba yeter ya. Aa, bir yere kadar ya. Ben Selin'den hoşlanıyorum. Tamam mı? Hoşlanıyorum. Acayip elektrik oluyorum. Hastasıyım Selin'in ya. Gerekirse ailemi de karşıma alırım bu mevzuda. Aa, bir hırsız evine kadar kovalanmaz. Hoşlanıyorum Selin'den o kadar.
Ay ne desem boş ya, kal geldi.
Hep bizde kal Selin.